50 Günde AYT Biyoloji Kampı 43. gün yeniden kocaman merhabalar diyorum sevgili öğrencilerim. Kampımız nasıl gidiyor? Hangi aşamaya geldin? Lütfen bana yaz. Bir de bana destek olmayı lütfen ihmal etme. Peki bu ders ne yapacağız dersen öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğiz. Hatta yeni bilgiler öğreneceğiz. Yani seninle birlikte yeni bir testin çözümüne başlıyoruz. Bitki biyolojisi ünitesinde 3 numaralı testin birinci sorusundan hemen hızlıca çözmeye başlayalım. Konumuz bitkisel dokular. Aşağıda çok yıllık bir bitkinin gövde enine kesiti şematize edilerek gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 ve 5 ile simgelenen doku çeşitleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? 1 ile simgelenen yapı örtü doku. Hatta hangi örtü doku elemanı şimdiden öğrenelim. Periderm. Periderm, odunsu kök ve gövdede bulunan mantar doku, mantar kambiyumunu içeren nedir diyelim bir örtü doku çeşididir. Yaşlı kökü ve gövdeyi korur. 2 ile simgelenen yapı odun borusu olarak da nitelendirdiğimiz ksilemdir. 3 numaralı yapı ise içe doğru ksilemleri, dışa doğru floemi meydana getiren vasküler yani damar kambiyumudur. 4 ile simgelenen yapı kambiyumun marifetiyle oluşan floemdir. 5 numaralı yapı ise temel dokuları içerisinde barındıran parankima, kollenkima, sklerenkima gibi temel dokuları içerisinde barındıran yapıdır. Buna göre temel doku diyelim. Buna göre 1. Örtü doku kabul. 2. İletim doku, ksilem bir iletim doku çeşididir, kabul. 3. Meristematik doku, kambiyum ikincil meristem örneğidir, kabul. 4. Kambiyum demiş, hayır. 4. İletim doku denmesi gerekirdi, yanlış. 5. Temel dokudur demiş, evet doğrudur. Buna göre birinci sorumuzun yanıtı D seçeneğidir. Ve ikinci soru. Yanda bir bitkinin yapraklarına yaprakta bulunan bitkisel doku çeşitleri yazılmıştır. Verilenlerden aynı bitkinin kök enine kesitinde bulunanlar koparıldığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Kökte epidermis bulunur, palizat bulunmaz, iletim doku bulunur, sünger bulunmaz, stoma yine bulunmaz. Kökte bulunanları koparttığım zaman, yani bunu ve bunu kopartarak çıkarttığım zaman elimde kalan görsel A seçeneğinde verilen görsele benzemek durumundadır. Buna göre ikinci sorumuzun yanıtı A seçeneğidir. Ve sırada üçüncü sorumuz var. Sekonder büyümeyi sağlayan kambiyum dokusuna organlarından hangilerinde rastlanır? Sekonder büyüme yani ence kalınlaşmadır ve ence kalınlaşma açık tohumlu bitkilerde gövdede ve kökte, kapalı tohumlu dikotil bitkilerde yine gövdede ve kökte karşımıza çıkar. Buna göre monokotil otsu gövde, mesela buğdayın gövdesini düşün. Bunda olmaz. Monokotil yaprak, buğdayın yapraklarını düşün. Bunda da olmaz. Dikotil odunsu gövde. Ne olabilir? Mesela kayısı ağacı olabilir. Bunda var. Açık tohumlu odunsu gövde. Bunda da var. Odunlaşmayı çünkü bu sağlayacak. Ama açık tohumlunun yaprağında bulunmasını beklemeyiz. Buna göre sorumuzun yanıtı bizden rastlananı istediği için 3 ve 4 B seçeneğidir.
Yeni sorumuz 4 numaralı soru. Aşağıdaki hücre gruplarından hangisi temel doku elemanı değildir? Temel dokuyu kendi içerisinde gruplara ayırmıştık. Demiştik ki parankima, kollenkima, nereye yazsam diye baktım. Şöyle getireyim. Sklerenkima. Kollenkimaları da köşe kollenkiması ve levha kollenkiması diye kendi içerisinde gruplara ayırmıştık hatırla. Sklerenkimayı da sklerenkima lifleri ve taş hücreleri olmak üzere kendi içerisinde yine gruplara ayırarak incelemiştik. Parankimaları da görevlerine göre özümleme parankiması, depo parankiması, iletim parankiması, havalandırma parankiması olmak üzere 4 gruba ayırıp inceleme yapmıştık hatırla. Buna göre köşe, sklerenkima lifleri, taş hücreleri, depo parankiması temel doku elemanıdır. Ancak stomalar epidermisin farklılaşmasıyla oluştuğu için örtü doku içerisinde nitelendirilen ve ne diyelim sınıflandırılan yapılardır. Buna göre dördüncü sorumuzun yanıtının A seçeneği olması gerekiyor. Beşinci soru yine bir görsel üzerinden gelmiş. Yukarıda çok yıllık bir bitkiye ait gövde enine kesitinde numaralanmış yapılar ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? Verilen ifadeleri teker teker incelemeye başlayalım. Burada bir ile simgelediğimiz yapı peridermdir. Periderm içerisinde mantar doku ve mantar dokuyu meydana getiren mantar kambiyumu hücreleri bulunur. Buna göre yanlışı istiyor bizden. A seçeneğinden düşünmeye başlayalım. Birinci kısım gövdeyi dış etkilerden koruyan mantar kambiyumunun faaliyetiyle oluşan peridermdir ifadesi söylenebilir, doğrudur. Şimdi 2'ye bakalım. 2 numaralı yapı parankima, kollenkima, sklerenkima gibi bir takım destek doku elemanlarının ama sklerenkimayı daha yoğun bulundurması gerekir. Artık bu çok yıllık bir bitkinin gövde enine kesiti olmuş çünkü. Ama temel doku elemanlarını içerisinde barındıran yapıdır. Buna göre B'yi yorumlayalım. B, ikinci kısım temel doku elemanlarından oluşur. Evet, korteks adını verdiğimiz bu yapıda temel doku elemanları yoğun şekilde bulunur. Şimdi 3 numaralı yapıya bakıyorum. Vasküler kambiyum adını verdiğimiz kambiyumdur. Vasküler kambiyum merkeze doğru odun borularını, yani şunu, odun borusunu, çevreye doğru da, dış tarafa doğru da, yani şu tarafa doğru da floemleri meydana getirir. C'yi yorumlayalım. Üçüncü kısım madde iletimini gerçekleştiren iletim demetlerini oluştururken, dikkat et, homolog kromozomların ayrılmasının gerçekleştirildiği vasküler kambiyumdur demiş. Hayır. Bu ifade mayoza aittir. Mayoz bölünmede homologlar ayrılır. Halbuki burada kambiyum dokusunun mitotik hücre döngüsüyle yeni hücreler meydana getirmesini bekleriz. Buna göre bu ifade hatalıdır. D seçeneğine bakalım. Dördüncü kısım kimdir? Kambiyumun faaliyetiyle oluşan, dışarıya doğru oluşturulan floemlerdir. Dördüncü kısım fotosentez ürünlerinin çift yönlü taşınmasını sağlayan floemdir diyen D seçeneği de doğrudur. E seçeneğine bakıyorum. 5 demiş. Merkeze doğru ksilem, diğer adıyla odun borularını oluşturuyoruz. Beşinci kısım su ve mineralleri tek yönlü taşıyan ksilemdir diyen E seçeneği de doğrudur.
Altıncı soru bence çok önemli bir soru tipi. Daha önceki yılların çıkmış sınav sorularını incelediğimizde buna benzer sorular gelmiştir. Orada da işte ağacı çivi çakan bir çocuk vardı galiba. Ben o soruyu biraz daha zenginleştirdim. Hem içinden hem dışından her yerinden girdim çıktım bitkiye. Ali 5 yaşındayken babası bahçelerindeki ağacın gövdesinin öz bölgesine gelecek şekilde gösterildiği gibi bir aydınlatma monte etmiş bahçelerine. Şimdi Ali 18 yaşına geldiğinde bahçelerindeki ağaçta belirtilen mesafelerin değişimi hakkında yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Şimdi teker teker düşünmeye başlayalım. T mesafesi şu bölgelerde uç meristem hücreleri faaliyetini gösterir ve bitkim Ali 18 yaşına gelinceye kadar yukarılara doğru uzamaya ve büyümeye devam eder. Bu durumda T mesafesinin ne yapmasını beklerim? Artmasını beklerim. M mesafesine bakıyorum. Yine uç meristem hücrelerim var. Bu durumda kökler de daha derinlere inmeye başlar. Ağaç kendini toprağa iyice sabitler ve daha da derinlerde olan su ve mineralleri alabilir. Bu durumda M mesafesinin de yine artmasını beklerim. X mesafesinde boy olarak herhangi bir değişim olmayacaktır. Yani X mesafesi değişmez. Ali 18'de 180 yaşına gelse olmaz da yani. Gelse bile değişmez, öyle söyleyeyim sana. Çünkü boyca uzama bitmiştir. O bölgede sadece ince kalınlaşma vardır. X mesafesi de bana boyu gösteriyor bak. Boyu gösteriyor, gördün mü? Değişmez. Şimdi Y ve Z'yi yorumlamaya başlayalım. Ağacın öz bölgesine kadar çakılmış. Bu durumda bak ağacın öz bölgesine kadar girersen, dur bir dakika. Dökmeden devirmeden aldım neyse ki. Bak şimdi buraya. Ben bu ağacın öz bölgesine girecek şekilde, yani şu bölgesine girecek şekilde bir çiviyi çakarsam ne olur? Bak şöyle bir çiviyi çakarsam ne olur? Ağacım kalınlaşmaya devam eder. Yani gövdem, şu gövdem kalınlaşmaya devam eder ve çivimi, kalemimi içine ne yapmaya başlar? Almaya başlar. Anladın mı? İçine almaya başlayacak. Şöyle yapalım. Biraz da dökülüyor. Neyse sen öğren de, değil mi? Gerisi önemli değil. Şimdi bu durumda Z mesafesinin ne yapmasını beklerim? Daha da kalınlaşacak ya gövdem şu şekilde. Daha da kalınlaşacak ya. Bu durumda Z mesafesi ne yapmalı? Artmalı. Buna karşın şu mesafe, yani Y mesafesi giderek ne yapmalı? Azalmalı şeklinde yorumlarımızı yapacağız ve soruyu şimdi halledeceğiz. A'dan başladım. X mesafesi artar diyor. Halbuki biz ne dedik? Değişmez dedik. Yanlış. Bak gördün mü? Cevap çıktı. B'ye bakıyorum. Y mesafesi azalır. Evet aynen de öyle bak. Y azalır dedik. Doğru. C. Z mesafesi artar. Evet çünkü ağaç kalınlaşacak ve monte edilen lambayı içine doğru çekecek. D seçeneği M mesafesi artar demiş. M'yi bulalım. Evet M mesafesini artar demiştik. Doğru. Edirne T mesafesi artar. Evet T mesafesi de ne yapar demiştik? Hatırla, artar demiştik. Buna göre 6. sorunun yanıtı A seçeneğidir.
Şimdi sırada 7. sorumuz var. 3. testte 7. soru. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan çeşitli yapılarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Epidermisin farklılaşarak meydana getirdiği yapılar stomadır. Gaz alışverişi ve terlemeyi sağlar. Tüylerdir, savunma, emme gibi çeşitli görevler üstlenir. Hidadotlardır. Gutasyon denilen olayla fazla suyu vücuttan atar, boşaltım ve homeostatik dengeyi gerçekleştirir. Bir başkası emergenslerdir. Emergens lafını duyunca ne diyeceğim? Gülü seven neyine katlanır? Emergensine katlanır diyeceğim. Unutma, artık diken yok. Ne var? Literatürümüzde emergens var. Şimdi buna göre yanlışı buluyorum. A'dan başladım düşünmeye. Stomalar açılıp kapanabilme özellikleriyle bitkideki terleme ve gaz alışverişini kontrol eder diyen A seçeneği doğrudur. B. Tüyler epidermis hücrelerinin dışarıya doğru gelişmesiyle oluşan kloroplastsız oluşumlardır. Aynen de öyle, doğrudur. C. Epidermis farklılaşarak hücresel yapı gösteren, ışığı soğuran ve suya geçirgen hem de oldukça geçirgen kütikülayı oluşturur demiş. Hayır. Epidermisin ürettiği kütinden oluşan bir salgı olan mumsu bir madde olan kütikula su kaybını azaltmaya çalışır. Gelen ışığı uzaya geri yansıtır, fotosentez hızını düşürür ancak su kaybını minimuma indirmeye çalışır. Buna göre suya oldukça geçirgen dediği için ve hücresel yapı gösteren dediği için bu ifade yanlıştır. Ve aynı zamanda kütiküla ışığı soğurmaz, yansıtma olayını gerçekleştirir. Yani cümlenin her tarafı komple yanlış. D seçeneği epidermis hücrelerinin farklılaşarak oluşturduğu yapılarda çekirdek bilgisi korunur ancak elbette aktif genler değiştiği için biri kütiküla ya da şöyle diyeyim, biri stoma, biri emergens olur diyeyim, daha doğru olsun. Çünkü kütikülada hücresel yapı yok dedik. E seçeneği emergensler bitkiyi hayvanlardan koruyan dikensi yapılar olup yapısında parenkima ve iletim doku elemanları da bulunmaktadır. Aynen de öyle, doğrudur. 7. soruyu C seçeneği olarak işaretledik. 8. sorumuza geçtik. Stomaların bitkilerdeki konumları bitkinin habitatındaki su miktarına göre farklılık göstermektedir. Buna göre K, L, M bitkilerinin habitatlarıyla doğru eşleştirmesi hangi seçenekte verilmiştir? K bitkisinde stoma epidermisin aynı yüzeyindeymiş. M bitkisinde stoma epidermisi alt konumlu ve gömülüymüş. Epidermisi alt konumlu ve gömülüyse bu bitki aynı sana biraz evvel gösterdiğim gibi, yani bugün bayağı bir gösterdim bu bitkiyi. Evet, yanlış yaptım. Şunu basacaktım. Evet. Bak bunun gibi kurak ortama adapte olmuş bir bitki olmak zorundadır. Mesela bu bitkinin de stomaları epidermisine alt konumludur. Yaprağın alt kısmında bulunur. Yani şu kısmında ve epidermisi alt konumlu ve gömülü vaziyettedir ki suyu ne yapsın? Az kaybetsin diye. Bu durumda habitatın suyunun az olduğu ortam L. Bak bunun L ile eşleştirilmesi gerekiyor.
Habitatın suyu bol ise M bitkisine bakıyorum şimdi. Epidermise üst konumlu, dış yüzeyde stomalar. İşte burada da su bol. Bol bol su kaybedebilir. Bol su kaybı yaşanabilir. Bu durumda bol suyu kaybetmesi gereken bitkim de M'dir. Suyun ideal olduğu ortamda yaşayan da o zaman kim olmak zorunda? K olmak zorunda. Buna uygun eşleştirme nerede diye baktığımda gördüğün gibi evet B seçeneğinde mevcut durumdadır. K, L, M şeklinde gördüğün gibi. Sırada 9. sorumuz var. Aşağıdaki tabloda bitkilerde bulunan lentisel ile stomanın karşılaştırması yapılmıştır. Buna göre tabloda numaralandırılmış bilgilerden hangisinde düzeltme yapılmalıdır diye sormuş bize. Bulunduğu bitkisel yapı lentiselin peridermdir, stomanın epidermistir. Bu ifade doğrudur. 2. Gaz alışverişi lentisel için yapmaz demiş. Halbuki yapar. Biraz evvel de gösterdiğim gibi bak şu gövdede, bak şu gövdede bunlar mantar dokular ve mantar doku süberin adını verdiğimiz bir madde ile hücre çeperini kendisini kaplamıştır. Su kaybını böylece en düşük seviyeye indirir, hatta suya geçirimsiz hale getirir kendini. Ama bu durum gaz alışverişini de engeller. İşte bu olumsuzluğu lentisel adını verdiğimiz şu oluşumlarla ne yapıyor? Bitkim ortadan kaldırmaya çalışıyor. Gördün mü bak? Bunlar lentisellerin ve ne yapıyor? Buradan gaz alışverişi yapıyor. Azıcık oranda da terleme olayını gerçekleştiriyor. Buna göre hemen soruma geri döndüm. Gaz alışverişi yapmaz dediği için bu ifade hatalıdır. Burası doğru ama şuradan dolayı yanlış oldu. 3. Terleme yapmaz demiş. Hayır, terleme de yapar. Azıcık da olsa terler. O zaman bu da gitti. Bu da yanlış. Hücre duvarında biriken molekül lentisellerde selüloz ve pektin demiş. Hayır. Nedir? Selüloz ve süberindir. Suya geçirimsiz bir madde olan süberindir. Stomalarda ise lignin birikimi yoktur. Eğer birikseydi zaten lignin stomaların ölmesine yol açacaktı. Buna göre bu da yanlıştır. O zaman sorumun yanıtı ne oldu? Yanlışı istiyorsa eğer benden 2, 3 ve 4 E seçeneği oldu. Ve sırada 10. sorumuz var. 3. testte 10. sorumuz. Bitkilere ait bazı bitkisel yapılar aşağıdaki yapılandırılmış giritte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Fotofosforilasyon ile ATP üretenler 1, 2 ve 4 numaralı yapılardır. Palizat doğru, stoma doğru, 4 sünger parenkiması doğrudur. A seçeneği doğru. Çünkü bunlar fotosentez yapıyorlar. B. Çok yıllık bir bitkinin odunsu kısımlarında 3 mantar doku bulunur. Evet. 5 kimdir? Sklerenkima bulunur. Evet. 6 lentisel de bulunur. Şunu gözünün önüne getir işte. Çok yıllık bir bitkinin odunsu gövdesi mesela odunsu kısmının en güzel örneğidir. Bu da doğru dedik. C seçeneğine geldi. Metabolik hızı sıfır olan. Ne demek bu cümle biliyor musun? Yani ölü demek, cansız demek. Ölü olanları bulalım. Mantar doku ölüdür. 3. 5 numara. Bakalım sklerenkima ölüdür. Bu da ölüdür. Yazalım üstüne. Ve lentisellerim ölüdür. Evet bak 6'yı da gördüm. Tamam, o zaman Ceyhan seçeneğim de doğru. D seçeneği gaz alışverişini gerçekleştirenler kimlerdir?
2. Evet stomadır ve 6 evet lentisellerdir. O zaman D seçeneği de doğru. Aktif taşımayla dışarıdan madde alışverişini yapanlar. Palizat yapar doğru. Stoma yapar doğru. Mantar doku aktif taşıma yapamaz çünkü o cansızdır. 6 numara lentisel yapamaz çünkü o cansızdır. Bu sebepten dolayı yanlış olan ifade E seçeneğidir. 11. Lentisellerle ilgili bir soru. Yanda görseli verilen yapılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yanda görseli verilen yapı lentisel adını verdiğimiz mantar doku elemanı. Az oranda terleme ve gaz alışverişini gerçekleştiren oluşumlardır ve cansızdır yani ölüdür. Benden doğruyu istemiş. 1. Gaz alışverişi gerçekleştirir ifadesi doğrudur. 2. Mantar dokunun farklılaşmasıyla oluşmasına karşın canlıdır demiş. Hayır, cansızdır ve büyüme mevsimi boyunca daimi açıktır. 3. Terleme ile su buharıyla birlikte bir miktar mineral atımı gerçekleştirilmez. Terleme sırasında sadece su gaz halinde atılmaktadır. Mineral kaybı yaşanmaz. Buna göre benden doğruyu istediği için soru kökü yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Testimizin son sorusuna geldik. Aşağıdaki tabloda bitkinin büyüme bölgelerinde yer alan meristem doku çeşitleri ve bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre tabloda numaralandırılmış karşılaştırmalardan hangileri doğrudur? Birincil meristem, birden başladım. Embriyonik dönemden itibaren bulunur. Evet doğru. İkincil meristem yetişkinlik döneminde oluşur. Evet belli bir dönemi olgunluğa ulaşınca meydana gelmekte. 2. Farklı bir dokudan köken almaz. Evet almaz. Ancak ikincil meristem farklı bir dokudan köken alır. Büyüme yeteneğini, bölünme yeteneğini kaybetmiş hücrelerin farklılaşmasıyla oluşur. Bu ifade doğrudur ki burada çoğunlukla parenkimaları hormonlar ile uyardığımız takdirde onların ikincil meristeme dönüşmesini tetikleriz. 3. Örtü dokudan epidermisi oluşturabilir. Evet oluşturabilir. İkincil meristem ki burada mantar kambiyumunu düşünmeni istiyorum. Örtü dokudan mantar dokuyu oluşturur ki şu kısım mantar dokumuz hatırla. Şurası neyimizmiş? Bak şu kısım mantar dokumuzmuş hatırla. O zaman bu da doğru oldu. 4. Boyca uzamayı sağlar. Evet buna birincil büyüme diyoruz. İkincil meristem için enine büyüyerek kalınlaşmayı sağlar. Evet buna da ikincil ya da sekonder büyüme adını veriyoruz. Buna göre verilen ifadelerin hepsi doğrudur ve sorumuzun yanıtı gördüğün gibi E seçeneğidir. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir testi ve bir dersi daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde soru çözümünde, konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Bol tekrar yap, soru çöz, kendine iyi bak. Hoşça kal.